Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Size Çay alayım.
Merhaba. Şöyle alalım sizi. Hoş geldiniz.
Bir limonata, bir çay, bir tane de kek.
Ne alırsınız?
Pasta lütfen. Harikaymış.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Gazeteleri okudunuz. Meclis Tahkikat Komisyonu kurulmuş bugün. Biz bu geleceğin gençleri olarak ne yapıyoruz? Bizim de bir şeyler yapmamız gerekmiyor mu? Arkadaşlar, hürriyet istiyoruz.
Dinleyin beni.
Adalet istiyoruz.
Arkadaşlar bakar mısınız şu gazetedeki yazıya? Ne yazmışlar? Haksızlığa bakar mısınız? Evet, haksızlık!
Beyazıt Meydanı'nda yapılan gösteriler sırasında Orman Fakültesi öğrencisi Turan Emeksiz öldü. Üniversiteler bir ay süreyle kapatıldı. Çocukların üzerine ateş açmışlar. Gencecik çocuklar ölüyor. Buna kim dur diyecek? Kim?
Kardeş kardeşi vuruyor. Sıkı yönetim ilan ederek olayları bastıramadılar. Şimdi de bu yolu deniyorlar.
Ya tahkikat komisyonu? Herkesi sorguya çekmenin kılıfını uydurdular. Asıl onları kim sorguya çekecek? Kim?
Bence çok yakında olacak bu zaten. Bıçak kemiğe dayandı abi, görmüyor musun?
Ahmet nerede kaldı? İçim hiç rahat değil. Çocuklarımı güvende hissetmiyorum.
Duydunuz mu? Yarın sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş.
Heh. Güzel çözüm buldular işte.
Bütün bu olanlar Halk Partisi'nin bir avuç anarşisti kışkırtmasıyla gelinen son nokta. Türk ordusu çok yaşa diye bağırıyorlar. Tam bir tezgah. Görünen o ki el ele verip bize karşı nümayişlere devam edecekler. Her şey öğrencilere mal edilecek.
Millet de öğrencilerin bize karşı olduğunu düşünecek efendim. Tablo bu yani.
Tabloya doğru bakmaları lazım. Bu bir avuç Halk Partili'nin işi. Ülkenin geri kalanı sükût içinde. Meydanları doldurarak bu hakikati değiştiremezler.
Biz de meydanları doldurabiliyoruz Sayın Başvekilim. Bazı şeyler duyduk. Ne derece doğrudur bilemiyoruz ama 5 Mayıs'ta saat 5'te Kızılay Meydanı'nda Demokrat Partili gençler bir nümayişe hazırlanıyorlarmış.
İyi.
Arkadaşlar beni dinleyin. Kızılay'da yapılacak gösteriyi duydunuz. Sahte gösterilere son! Sahte gösterilere son! Arkadaşlarımızın ölümlerine son! Arkadaşlarımızın ölümlerine son! İktidar Partisi'ne mensup gençler Başvekili ve Cumhurbaşkanı'nı alkış yağmuruna tutacaklarmış. Sahte alkışlara son! Sahte alkışlara son! Buna karşı birlik ve beraberlik içinde olmalıyız arkadaşlar. Sesimizi duyuracağız!
Sesimizi duyuracağız!
Sesimizi duyuracağız!
Sesimizi duyuracağız!
Tamam, anlaşıldı.
5. günü saat 5'te Kızılay'da buluşuyoruz.
Tamam. 5. ayın 5. günü saat 5'te Kızılay'da buluşuyoruz. Tamam.
Hadi arkadaşlar.
Olur mu böyle, olur mu? Kardeş kardeşi vurur mu? Kahrolası diktatörler, bu dünya size kalır.
Ankara Kızılay'da büyük bir talebe nümayişi oldu. Nümayende talebeler saat 5 sularında Kızılay Meydanı'nda toplanmaya başladılar. Bütün üniversitelerden planlı bir şekilde
Babam ne zaman dönecek Ankara'dan anne?
Şimdi yolda olması lazım.
Cumhurbaşkanı Celal Bayar
Hayırlısıyla bir gelse. Çok endişeliyim. Aa.
Ben bakıyorum.
Gecenin bu saatinde. Hayırdır inşallah.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Melahat, hayırdır inşallah.
Kusura bakmayın gecenin bu vakti. Yakında telefon da yoktu, haber veremedim.
Aşk olsun. Aramızda teklif mi var Melahat? Ne oldu?
Ah, sorma başımıza gelenleri Nezahat Hanım. Ayla bugün Ankara'daki öğrenci olayları sırasında tutuklanmış.
Ne? Bir yanlışlık olmasın? Ayla'nın Ankara'da işi ne?
Bana gece arkadaşımda kalıp ders çalışacağım dedi. Meğer trenle o da Ankara'ya gitmiş.
Buradan bütün öğrenciler gitti ya. O da o trenle gitmiş.
Elim ayağım kesildi Nezahat Hanım. Aklıma siz geldiniz. Belki Rıza Bey bir şey yapabilir diye düşündüm.
Rıza yolda. O bir şey yapamaz da. Gel şöyle geçin içeri. Ben Mehmet'le konuşurum.
Ay, Hay Allah razı olsun.
Belki o yardım eder.
Kamil abi.
Ayla Gündüz.
Benim.
Benimle gel.
Ne oluyor?
Çok teşekkür ederim Mehmet abi.
Rica ederim. Annen çok endişelenmiş. Bir yerden telefon edelim istersen.
Gece arkadaşımda kalacağım demiştim. Herhalde çok kızmıştır.
Hepimiz yaptık böyle şeyler. Demek sen de Milli Türk Talebe Birliği mensubusun.
Evet. Güya gizliydi ama.
İyi gizlemişsin. Hiç ihtimal vermezdim. Öyle halim selim bir halim var ki.
Sizinle pek çok mevzuda aynı fikirdeyiz aslında. Ama pek konuşma fırsatımız olmadı.
Çok kritik günler yaşıyoruz hala. Kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam, ederim. Siz de dikkat edin.
Seni kendi ellerimle trene bindirmek üzere ablama söz verdim.
Doğum günün kutlu olsun.
Bu kadar mı?
Hayır değil. Seninle buluşmak için annemden izin almaya çalışacağım. Babam zaten evde yok.
Seni çok özledim. Sesini duymak bana yetmiyor.
Bana da sevgilim. Annem geldi, kapatıyorum. Onunla konuşur konuşmaz seni ararım.
Tamam sevgilim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Of, çok yoruldum. Bütün Mahmut Paşa'yı dolaştık. Aradığım ipliği hiçbir yerde bulamadık. Üf, kanaviçem yarım kalacak.
Anneciğim. Anneciğim.
Efendim?
Bugün Ahmet'in doğum günü. Anne öğleden sonra onu görebilir miyim? Lütfen anne, ne olur.
Cevabımı biliyorsun.
Anne geç kalmayacağım. Zaten babam akşam gelecek demedin mi? Lütfen, ne olur.
Duyarsa ikimizi de öldürür.
Nereden duyacak?
Peki.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Tamam tamam. Hediyeni aldın mı?
Hayır.
Ne alacaksın peki?
Aklımda bir şey var ama.
Paran yetmiyor.
Hı hı.
Git şu çantayı getir bana, başımın belası.
Al anneciğim.
Üf, bugün hiç şansım yok.
Aa, bu ne rahatlık.
Ne yapmamız gerekiyordu?
Bugün Ahmet'in doğum günü değil mi?
Yaptığını gördüm Şevket. Aa, arkamı dönmeye gelmiyor, aşk olsun.
Ne yapayım, sen de oyununa sahip çık.
Her şey hazır. Akşam Ahmet'e harika bir sofra hazırlıyoruz.
<laughs> Necdet bir pasta yaptı.
Ben de kime soruyorum zaten. Biri annesi, diğeri babası. Günün kahramanı nerede?
Kardeşine ders çalıştırıyor.
Ne zormuş bu müfredat ya.
Ya biz de seni az çalıştırmadık.
Demek ki sıra bana geldi. İleride bunun acısını Defne'den çıkarırım. Ben dışarı çıkıyorum. Bir iki kitap bakmam lazım.
Aa, akşama gecikmezsin değil mi?
Hiç gecikir miyim?
<laughs> Sen?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.